Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün yine sizlerle Minecraft Eggwars oynuyoruz. Bu bizim üçüncü bölümümüz. E, nedense hep beni sarı takıma veriyor. Neden? Neyse iki kişiyiz ya yine. Abi. Ha tamam üç kişi olduk, iyi. Hadi inşallah bugün de bak yine ikinci kişi. Abi, bende yatak yok ki. Ben de o takım seçme, ha tamam üç kişiyiz. İnşallah bugün de geçenki bölümdeki başarımızı gösterebiliriz. Yine birinci olabiliriz. Ama biraz zor çünkü biz üç kişiyiz. iki tane dört kişi var. iki tane üç kişi var. Ama bilmiyorum, inşallah birinci oluruz. Hadi bismillah. Bismillah deyip oyuna gireceğiz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, oyun başlamıştır. O atlayamıyorum. Wow. Bir tane diamantım var. Ha yirmi altı saniyede bitirmişler bu oyunu. İyi bir şey skor. Çok hoştu ama bana ne. Yine bizim ortaya yol yapmamız lazım. Yol yaparsak eğer şey yapabiliriz. Ortadakileri daha çabuk kapabiliriz. Ben yaparım. Tamam sen yapıyorlar hadi. Hadi dur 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 ben yaparım. Hadi be. Yol yapıyoruz. Gençler blok bloğum bitebilir. Ha dörde dört oynuyoruz. Yine dört kişi yaptı bizi. Evet hadi bakalım. İnşallah bu sefer birinciyiz yine. Ta ta tay. Ta ta tay. Böyle blok bitebilir. Yardım edin. Bana blok takviyesi yapın. Blok bitti. Blok yapın. Bana atma, sen yap işte. beş tane blok neyime yetecek? Sorma sahiptir. Ne beş? Ha siz biraz zor beklersiniz bu şeyin bitmesini. Blok bitti. Devam edin. Blok bitti. Ben gidip blok alacağım. Tamam mı? Her şeyi benden bekliyorsunuz ya. Ben ben sanki daha şey sanki ben şey yapıyorum ya. Kaç tane aldım? on altı tane aldım, yeter. on altı tane aldım. Şekil.
Evet. Evet, hadi bakalım. Hadi. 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 Ve evet. Diamondlar benimdir. Diamondlar bana bırakın. Beyler adamlar geliyor. Adamlar geliyor. Adamlar, adamlar alın. Hangi takım oyunu terk ediyor? Şu ateşlere yanmak istemiyorum. Dia lazım bana. Dia, dia. Adamlar yol yapıyor. Bak adamlar yol yapıyor. Alın onları. Sizin alın. Benim kılıcım bile yok. Hadi sana güveniyorum. Alırsın sen onu. Bak bu da diğer bekliyor burada abi. Dalın siz o adama dalın. Dalın adama. Aha acıktı. Sıçtı. Ha kaç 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 kaç. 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 Bizi yemesinler burada canlı canlı. Kaç yavrum. Kaç. Evet ben bir yemek alayım. Hayır kazma değil. Yemek. Acıktım tabii. Yeter bana bu kadar. Evet. Oh şöyle bir eğilim. Şimdi kendime kılıç mılıç yapacağım. Sonra bir tane daha diye bulursam çok iyi olacak. Bunu koyma. Bunu koy. Evet tamam. Ne yaptınız lan? Niye kutu yaptınız? Çok saçma. O değil Ege'yi sardınız mı? İyi tamam. Ne yapmışsınız? Ne etmişsiniz? Yine az çok sarmışsınız. Bunları da alayım. Eyvallah tamam. Abi tamam ben bir şimdi ok yapacağım ve millet neye uğradığını şaşıracak. Tamam. Bir tane de chest yapayım yine kendime. Tamam chestler sekil. Yine ben gideyim bunu saklayayım böyle kenara. Kenar bizim bölgemize saklayayım benim. Bizim bölgeye saklayayım bizim bölgeye. Bu sefer yine sonra yapıyorduk. Tamam bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Şunu alama. Aldım mı diye. Ben bir de kendime zırh yapayım. Bakayım bir şey koymamışsın buraya. Ee, kılıç değil, kılıç değil. Zırhımı tamam lan.
Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamam. Beyler alın şunları. Ve ben şuradan şey alayım. Tamam. Tamam. Çektim şekil. Saçım şekil, önümden çekil. Abi ne yapmışsınız buraya? Niye T N T koymuşsunuz? Bak şöyle yaparlar onu. Tamam mı? Şöyle patlatırlar o şeyi. Tamam mı? Sonra da Egim niye patladı? Hangi takım? Abi böyle atıyorum ama hangisine denk gelirse işte. Bunlar birbirlerini yediler. Çok iyi oldu. Hmm, kırmızı takım. Ve biz sarı takımız ve dört kişi mi kaldık? Aa, neden? Neden dört kişi kaldık sonra sektör? Bakalım şöyle. Abi ne yapmışlar öyle? Hı hı, tamam. Şu diyaları da alayım. yedi diyam olsun. Diye yaptım şekil. Böyle sonra da şöyle yaptık mı? Tam bir taarruz ateşi gönderdim. Veya benim chest'i basmamışlarsa bayağı bir eyvallah, ben sonra alırım kanka. Ama bunlar benim chest'i basmadı da. Lan benim chest'i mi bastı lan? Vallahi benim chest'i basmışlar. Lan benim chest lan o. Lan o benim chest'im. Ben bu kendi bu chest. Aferin. Hı.
Adam size bir şey diyeyim mi? Adam hack. Hele şeyi kullanıyor. Lan ok niye atıyorsun? Nedir onun adı? Neydi ya? Unuttum adını. Hı, hı, söyleyin. Ne diyorlar ona? Ne diyorlar? Ne diyorlar? Ya ne yapsam ki şimdi? Değil mi? Zırh yapayım. Zırh önemli. Tamam. Ha, makro makro şimdi aklıma geldi, tamam. Hop diyecekler, diyecekler. Katlansın hep diyecekler. Şöyle bir tane ben atayım. Oh. Şöyle bir de kafalık yapayım. Hop, siz siz kime ok atıyorsunuz lan? Siz kime ok atıyorsunuz oğlum? Sizin ağ babanız kim? Ve ben başka adalara gitmek istiyorum da. Benim kazmaya ihtiyacım var. Ve bu kadar blokla da gidilmez yani. Şunları da koyayım şuraya. beş diye istiyormuş. Şimdi benim biraz blok yapmam lazım. Şuradan al. Şunu koy. Hop. Hop. Tamam. Fazla yaptık bile. Düşmeyeyim de yine. Az kalsın düşüyordum lan. Kutu kutu benzer mama. Baba şu aşağıda da var. Onu da alayım. Öldü. <laughs> Oo, geliyorsunuz demek. Geliyorsunuz ha.
Abi vuramıyorum. Hop, sakin ol. Sakin ol koçum. Sakin ol, tamam mı? Ben o geldi mi böyle vuracağım ona. Lan vurdu lan beni. Lan şerefsiz. Ne oldu lan? Aa, katili. Ghost, ben miyim katil? Anam vurdu lan beni oradan. Bu adam hack lan, bu hack. Aha nasıl vurdu lan beni? Abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yapma, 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 yapma. Ölüyorum diye. Ah son anda. Ama yarım kalbim kaldı. Gideceğim yani. Abi yardım edin. Yardım edin, ortadayım. Ya abi düştü ya. Ya düştü. Abi sen beni nereden görüyorsun bakayım? Bu beni nasıl görüyor yani? Ben onu anlayamıyorum. Vurdum. Zaza X. Vurdum. Yine vurdum.
Yine vurdum. Neyse benim kaçmam lazım. Bayağı bir diyam var. Ölürsem çok kötü olur. Ölürsem taklaya gelirim. Çünkü bayağı bir diyam var. Bakayım kaç diyam var. yirmi iki diyan nedir ya? yirmi iki diyan nedir yani? Nedir ne değildir. Dur bakayım benim, benim üzerimdekiler. İyi tamam, pantolonla şey yapacağım. Pantolon yedi. beş. Ve geri kalır on beş. Bir dakika bir dakika, o iş bende. Helal, tabii ki de. Tabii ki de adam pro olduğu için. Kanka. Tamam sonra. Yani dur bakayım şimdi bana iki tane daha diyan lazım yani. Yani iki tane diyan alırsam kendime diyan kılıç yaparım yani. O değil de benim bu sefer bunlar akıllı çıktı da benim şeyimi patlattılar ya. Zula'yı patlattılar. Benim gizli Zula patladı. Benim gizli Zula'm yarim patladı gitti. Evet. Şimdi lan alamaz mıyım? Abi. Abi eşyalar mı silindi? Yürü git. Biz yeşil mi sarı mı? Biz yeşil miydik sarı mıydık? Biz sarıydık. Biz üç kişiyiz. Sus. Allah Allah. Adamın asabını bozuyor ya. Gelmiş bize burada kafa tutuyor. Oğlum sen kimsin? Senin ağa baban kim? Allah'ım ya, adamın asabını bozuyorlar. Oğlum sizin ağa babanız kim lan? Hı? Abi hack birisi fena şey de. Makro da bilemiyorum. Kim o? Böyle biraz daha şey koyayım. Tamam yeter. Gold. Gold'a başka ne yapılıyordu? Abi dur dur. Abi çekil oradan. Kayboldu.
Böyle adam geliyor. Adam geliyor, onu kesiyoruz. Adam geliyor, onu kesiyoruz. Aha, adam benim üstümde durdu. A F K oldu. Oha, hepsini boşaltmışlar mı buranın? Şöyle yapalım. Diyoruz ama. Ama benim set full. Ya bunlar da tamam ya. Yok ya, ben daha böyle adada kalırım yani. Bir tek maviyi çökertmemiz, yani bunları çökertmemiz lazım adamları. Ki adam adam şurada, adam şurada, tamam tamam gördüm. Yine adam buraya gelse ne komik olur. Ya düştü bizim adam. Bizde adam böyle yani. Bizim bizimkiler böyle ya, bu kafalar. Abi beyler düşmeyin. Burada bir şeyler olacaktı. üç beş. Neyse adam. Onlar ya düştü mü o? Görmedim. Mavi takım daha tamam. Beyler mavi takımı da hallettiler, tamam. Biz halletmedik ama onlar halletti yani. Hadi bakalım. dörde üç. Gençler tüm güçlerle saldıracaklarından eminim. O yüzden kendinize iyi şeyler yapın. Chest yapın. Chest yapayım biraz. Demir var mı? Dolu. Dolu chest var, tamam. Ben biraz kendime kendime değil yani. Takıma böyle üç dört tane chest yapayım.
on iki tane chest yapayım. Çünkü neden derseniz şöyle aferin böyle obsidyenle obsidyenle kaplamışlar. Ben de şunları şöyle kaplayamıyorum. Lan adam bana vurdu. Abi öldüm. Abi. Dalın adama. Abi kılıç olsun bir yerde ya. Abi halletmemiz, halletmeliyiz abi yeşil. Adam geldi lan, adam geldi, yumurtayı patlatacak. Ya abi adam geldi demiyor muyum size? Abi nerenizden anlıyorsunuz? Şşş, adam geldi adam. Abi adam geldi. Takan kim ya? Lan oğlum adam geldi adam. Ha şimdi siz ölürsünüz oğlum, adam geldi. Ya of. Takan kim arkadaş? Adam gelmiş. Bunlar da halen gitmiş salaklar ortada şey yapıyorlar ya. Ha şimdi öleceksiniz hepiniz. Sonra da hayır geldik. Tövbe. Uf ya. Lan adam hala orada gelmiş. Adam gelmiş. Ulan arkadaş çok sinirlendim ya. Lan oğlum ne güzel işte dal dal ba ba- bakıyor A F K A F K. Oğlum almışsın dalsana. Ya ben çıkıyorum ya ben böyle oyunun. Lan oğlum siz team misiniz? Ya ama bunu öldürsenize. Ya abi team ya mallar neler ya. Adam geldi benim yumurtamı patlattı.
Ya abi oynamıyorum ya, çık ya çık. Uf. Ya neyse arkadaşlar, yeni bir Egg Wars bölümümüzün de sonuna geldik. Üçüncü bölüm daha fazla istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve abi çekilsene. Abi çekilir misin? Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, yani neden hep bunu diyorum. Like, abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.